Safiye Soyman, TV8'de yayınlanan Müge ve Gülşen'le 2. Sayfa programına konuk oldu. Ünlü şarkıcı, yakın dostu Seda Sayan'ın ısrarlarına dayanamayarak ameliyat masasına yattığını söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcı Safiye Soyman, estetik operasyon geçirdiğini açıkladı. 2. Sayfa programına telefonla bağlanan Seda Sayan, olayın perde arkasını anlattı. Sayan, zaten Miami çok sıcak. Safiye menopozdan sonra çamaşır giymeyi sevmiyordu, sıcaktan terliyordu. Hemen şunları küçülttür. Ağzıma girecek, kocaman kocaman, dedim. Safiye beni dinledi, ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz Haziran ayında Seda Sayan'ın davetlisi olarak Miami'ye giden Safiye Soyman, tatilden keyifli anlarını takipçileriyle paylaşmış, bir yıllık deşarj oluyorum, demişti. Ünlü şarkıcımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.